Merhabalar değerli öğretmenlerim. Bugün sizlerle beraber EBA'dan sınıf ekleme, sınıf tanımlama nasıl yapılır uygulamalı olarak anlatıp gösterelim. Öncelikle şuradan dersler kısmına gidelim. Ben mesela örnek olarak 7. sınıflardan fen bilimleri dersinden hangi ünite olsun, hücre ve bölünmeler ünitesi olsun, mitoz konusundan mesela 7A sınıfına bir çalışma göndermek istiyorum. Burada sistemde bize tanımlı olan sınıflar çıkıyor. Ama ben 7A'ya göndermek istiyorum. 7A sınıfı sistemde bende tanımlı değil arkadaşlar. Örnek olarak diyorum bunu. Şuradan arkadaşlar kapatıyoruz, vazgeç diyoruz. Şurada gruplar kısmına geliyoruz. Gruplara tıklıyoruz. Burada sınıflar var, gruplar var, grupları yönet var, grupları keşfet var. Bizim işimiz sınıflarla. Sınıflara tıkladık arkadaşlar. Bakın açıldı. Şu an sistemde bizde tanımlı olan şubeleri görebiliyoruz. Bende hangi şube yoktu? 7A. 7A sınıfına çalışma gönderebilmek için sistemde bende tanımlı olması lazım. Şurada arkadaşlar aşağıya iniyoruz. Şurada şube ekle butonu var. Şube ekle butonunu tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. Sistem biraz ağır, açılmasını bekliyorum. Şuradan 7A'yı mı alacaktık? 7. sınıfları seçiyoruz. Şurada karşısında bizde tanımlı olmayan şubeler çıkacak birazdan. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet değerli öğretmenlerim, şu an bizde sistemde tanımlı olmayan sınıflar çıktı. Burada sistemde bizde görünmesini istediğimiz sınıfı seçiyoruz. Seçtikten sonra kaydet butonuna basıyoruz. Kaydettikten sonra bu sınıfa da artık bundan sonra her türlü çalışma ve sınavı gönderebiliriz. Arkadaşlar bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.